Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ezgi Bulut Bozkurt. Kanalıma hoş geldiniz. Uyum haftası başladı, başlayacak derken başlıyoruz. Çok az bir zaman kaldı. Bunu da böyle uyum haftasına başlayacak arkadaşlarım için, meslektaşlarım için, belki de e, okula da öğretmenliğe de yeni başlayacak acemi arkadaşlarım için çekmek istedim. Birkaç soru da geldi. Uyum haftasında ne yapıyorsunuz, neler planladınız diye. Onlar için böyle kısaca bahsetmek istiyorum. Zümre arkadaşlarımla neler yaptık, idaremizle hangi çalışmaları yürüttük ve hazır mıyız diye bir sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakalım hazır mıyız? Ben de kendimi kontrol etmiş olacağım böylece. Şimdi ben bu durumu üçe ayırarak sizlere aktarmak istedim. Birincisi sınıfta, sınıf bazında yaptığımız daha çok fiziksel olan şeyler, kurallar ve neler yapılabileceğiyle ilgili. İkincisi çocuklarla ilgili, plan programla ilgili, eğitimle ilgili kısım ve son olarak da öğretmenin bireysel olarak aldığı önlemler. Bu lanet virüse karşı neler yaptık, nasıl önlemler aldık. O yüzden önce sınıfla başlamak istiyorum. Sınıfla ilgili ne yaptık? Sınıf tabii ki öncelikle temizlenmesi gerekiyordu. Yardımcımız temizlemeye çalıştı. Biz de ona yardımcı olmaya çalıştık. Her yeri çok güzel temizlediğimize inanıyorum. Sonrasında sosyal mesafe halkaları gelmişti. Onları bir buçuk metre ara verebilecek şekilde sınıfımıza uygun biçimde nerede dururlar, çocuklar ne yapar, siz kendi sınıfınızı daha iyi kestirirsiniz. Ona göre yerlere onları yapıştırdık. Yani bir oyun oynayacağımız zaman ya da bir sıraya girmeleri gerektiği zaman bahçeye çıkıyoruz diyelim ki, sıraları nerede, nerede durmaları gerekiyor, o halkaları da yapıştırdık. Sonra bu virüsle ilgili en önemli şeylerden biri dezenfektan noktaları belirlemek. Oraları müdür yardımcılarımız belirledi. Dezenfektan noktalarımız tamamlanınca biz de dezenfektanları alıp içlerine doldurduk. Şu an dolu bir biçimde bizleri bekliyorlar. Oturma sistemi nasıl olacaktı peki? Oturma sistemi de gene ikili masalarımızı birbirinden uzak bir biçimde ayarladık. Gene aralarında mesafe olacak şekilde araları açtık. Ondan sonra da çiçekli böyle Eva'dan kalıplar kestik. Velilerden fotoğraflar istemiştik. Arkadaşlar bu yıl fotoğraflar çok önemli. Lütfen bol bol fotoğraf isteyin. Her şeyi yapıştırmamız gerekebilir. Çünkü her şeyi bireysel kullanmak zorundalar. O yüzden masalara da çapraz oturma sistemi yaptık. Yani benim öğrencim Ahmet'le Ayşe varsa onlar bir masanın çapraz kısımlarında oturacaklar ve bu sene boyunca asla değişmeyecek. Fotoğrafları da orada olacak. Kendilerini görüp bulacaklar ve oturacaklar. Eğer sınıfı benim gibi ikili kullanıyorsanız, sizden sonra başka bir ya da sizden önce başka bir sınıf varsa onlar da diğer çaprazı kullanacak şekilde fotoğraflarını yapıştırıyorlar ve o şekilde sene boyunca oturuyorlar arkadaşlar. Ha, tahtaya dönülmesi mi gerekiyor? İşte akıllı e, T V'den bir şey mi izlenecek?
O zaman sandalyelerini ufak bir şekilde çevirerek gene hiç değiştirme yapmadan, ön tarafa gelmeden gene oturdukları yerde döndürerek izliyorlar. Hikaye mi okunacak? Hepsinin bana mı dönmeleri gerekiyor? Ya da söylediğim bir bölgeye mi dönmeleri gerekiyor? Gene sandalyeleri kendi merkezlerinde döndürecekler. Bir yere taşımak yok. Bir yerde dip dibe oturmak, buluşmak maalesef yok. Bu şekilde önlemlerimizi alıyoruz. Başta e, uzun bir liste hazırlamıştık tabii ki. Ama sonra düşündük ki bunun sonrası belli değil. Daha üçüncü haftamızın bile kaç gün gidip gitmeyeceğimiz belli değil. Her şey vaka sayılarına bağlı, Milli Eğitim'den yeni gelecek yazılara bağlı olduğu için minimal bir liste hazırladık arkadaşlar. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Belki de çoğunuz yapmışsınızdır. Şeffaf saklama kaplarında onlar da gene isimli, etiketli ya da fotoğraflı olacaklar kesinlikle. İçlerine koyabilecekleri şeyleri istedik. Bunlar neydir? İşte pastel boya, keçeli kalemler, kuru boyalar. Onun dışında iki tane hamur, onun dışında bir kalemlikte kalem, silgi, makas ve yapıştırıcı istedik. Hijyenik anlamda da iki tane yedek maskesi o şeffaf kutuda bulunsun dedik. Ne olur ne olmaz çocuklar, hani belli olmaz, düşüren olur, kaybeden olur, bir şey olur, kopan olur lastiği. Kolonyasını, ıslak mendilini ve kuru mendilini istedik. Yani bireysel kutuları hazır bir şekilde gelecekler ve onlar dolaplarına yerleşmiş olacak. Kendilerinin alabilecekleri şekildeki dolaplara koyacağız ki kendileri alsın, çıkarsın, tak kapatıp tekrar yerine koysunlar. Suluklar da aynı biçimde kutuların üzerine koyulabilecek ya da onların çok yakınına ki gene yeri belli olsun, karışmasın ve sene boyunca aynı yerde kalabilsinler. Sınıf böyleydi. Gelelim çocuklara. Çocuklarla ilgili ne yaptık? Şimdi çocuklar ve velilerle ilgili en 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 önemli olan ilk kuralı söylüyorum size. Sizler de belki yaptınız ya da yapacaksınız. H E S kodlarını almak arkadaşlar. Çocuğun, annenin, babanın, yani mümkünse evde yaşayan herkesin H E S kodunu almak. Birininkini aldım ya da çocuğunkini aldım, zaten evdekiler belli olmuyor mu diye düşünebilirsiniz. Sadece pozitif durumda hepsininki belli oluyor ama riskli durum varsa bu diğerlerinde çıkmayabiliyor. Kaldı ki böyle bir durumu arkadaşımız yaşadı. Böyle bir veli sordu arayıp dedi ki ben riskli durumdayım, pozitif kişiyle çalışma yerinde temaslı durumdayım. Evimde odamda karantinadayım, çocuğu yollasam olur mu dedi. Olmaz arkadaşlar, tabii ki de yollamamaları gerekiyor. Bunu sıkı sıkıya tembih edeceğiz. Zaten taahhütnameleri imzaladı veliler. Bu şekilde sıkıntı olursa sorumluluk onlara ait olur. Allah korusun hiçbir sıkıntı istemeyiz. Ne çocuklarımızda ne evlere taşınacak herhangi bir problem. Belki bizim taşıyabileceğimiz durumlar olabilir kendi evlerimize, çocuklarımıza. Anne babalarımız, kayınvalidelerimiz bakıyor çocuklarımıza. Yaşları malum. Lütfen bu konularda çok dikkatli olacağız. H E S kodlarını muhakkak alacağız. Almadan çocuğu alamayacağımızı belirteceğiz. Hem çocuğun hem ailedeki herkesin H E S kodunu almak zaten çok kolay. E-Devlet'e şifreleriyle girecekler, H E S kodlarını sizlere iletecekler. Siz de ne yapabilirsiniz? Grup oluşturuyorsunuz E-Devlet'ten. Çok güzel bir yöntem. Tek tek çocuğa her gün her çocuğa bakamayabilirsiniz.
Grubunu oluşturdun. Ezgi Öğretmenin Yıldızlar Sınıfı atıyorum. Grubumu kurdum. Oradan eklediğim tüm H E S gruplarını bir anda görebiliyorum. Riskli durum var mı, sıkıntılı durum var mı hepsini bana E-Devlet söylüyor ve kafam rahat ediyor. Bu arada beslenme sınıflarımızda, okullarımızda yok arkadaşlar, yasak. O yüzden sadece suluklarıyla gelecekler. Bunu unutmayalım. Zaten iki buçuk saatlik bir eğitim öğretim zamanı geçireceğiz. Tok gelsinler. Çıktıktan sonra da evde güzel güzel her şeyi böyle iştahla yiyeceklerdir zaten. Bunun dışında ne yaptım? WhatsApp'tan grubumu kurdum. Grupla ilgili de çok soruyorsunuz, kuralım mı kurmayalım mı? Kurmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü iletişimin başka bir yolu yok ve bizi çok yorar tek tek ulaşması. Bunun için ne yapabilirsiniz? Ben şöyle yapıyorum. WhatsApp'ta grubumu oluşturdum ama grupta sadece yönetici yazabiliyor. Yani o iletişimi başlatabiliyor ve sonlandırabiliyor. Diğer kişiler grupta yazamıyorlar. Nasıl yazacaklar? Tabii ki veli bize hiç ulaşmasın mı? Tabii ki ulaşacak ama bireyselden. Kendi numaram zaten hani orada biliyorlar, görüyorlar. Oradan bana soracaklarını sorabiliyorlar. Ben de onlara tek tek gene dönmeye çalışıyorum. Bunun dışında da ne yaptım? Gamze diye bir arkadaşım var. Bak her gittiğiniz yerde diyorum ya, illa bir şeyler öğreneceksiniz, bir şeyler duyacaksınız meslektaşlarınızdan. Gamze bize çok güzel bir fikir verdi. Öpüyorum onu buradan. Dedi ki kendimi tanıtan kısa bir video çektim dedi. Hatta onu da attı bize. Ben de öyle bir şey yaptım. Kendimi tanıtan kısa bir video çektim. Çünkü benim tanışma günüm perşembe günüydü. Yani haftanın son günlerine de, değinen bir gündü. O yüzden onlara böyle hani gelmeden önce tedirgin olmasınlar, kim bu öğretmen diye düşünmesinler diye. Ben Ezgi öğretmen, işte bunları severim, bunlardan hoşlanırım. Sizleri merakla bekliyorum. Perşembe günü on iki kırk beşte okul kapısında olmayı unutmayalım olur mu gibi şeyler söyledim ve videoyu gene gruptan attım. Çocuklar da beni görmüş oldu. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu arada tabii ki çocukların T C'lerini istedim. Eğer dosyalardan, okuldan almadıysanız velilerden, gruplardan isteyebilirsiniz. Çünkü ne yapacaksınız? Eğitim bitmiyor, devam ediyor. E B A'dan devam ediyor. O yüzden E B A'ya T C'lerini çocukların girip şifrelerini aldım ve velilere ilettim. Onlar da kendi şifrelerini oluşturdular, yeni şifrelerini ve bana oldu diye dönüt verdiler. Ben de şimdi onlara işte bir iki mesaj yazıyorum oradan, bir iki oyun bulursam atacağım. İlerleyen günlerde E B A'dan çünkü iletişimimiz hep devam edecek. Başka ne yaptım? Çocuklarla ilgili ne yaptım? Her yıl ne yapıyoruz? Küçük küçük bir şeyler almaya çalışıyoruz. Bu sene de gene kızlara birazcık ayrı, erkeklere birazcık ayrı bir şeyler almaya çalıştım. Küçük küçük şeyler sevinmeleri açısından. Çünkü bu yıl zaten zor bir yıl, zaten telaşlı bir yıl. Hepimiz tedirginiz. Çocuklara hep maske maske, hijyen hijyen diyoruz. Ee, o yüzden arkadaşlarımızın da böyle hep birlikte bir e, ortak fikriyle neler alalım, neler yapalım diye konuştuk. Ve sizlere göstermek istiyorum. Kızların masasına koyacağım Kutu bu. İçinden çıkan şey böyle bir toka, bir çift toka. Sonra iki tane renkli balonumuz. Onları sevindirebilecek. Bir tane böyle fosforlu kalemlerden buldum. Bunlar paket halindeydi. Tek tek çantalarına koymaya çalıştım. Bu da simli kalemler vardı. Böyle ikili ikili koymaya çalıştım. Bir tane de şeker. Evet, şekere böyle biraz karşıyız. Ee, çok istemiyoruz ama yani şunun da güzelliği. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Çok hoş değil mi ya? Yani bilmiyorum. Süs olarak da saklayabilirler. Yemelerine gerek yok. Yani senede bir yapıyoruz bunu. Bir şeker, bir çikolata da gerekiyor yani, illaki gerekiyor. Biz de sağlıklı okul kapsamında bir projemiz var ama bir kerelik bir şey olmaz bence. Bu da erkekler için hazırladığım gene fosforlu kalem, simli kalem, iki tane balon. Siz farklı şeyler de koyabilirsiniz. Benim o an hızlıca gezip bulabildiğim şeyler bunlar da. Onları da böyle stres topları gibi böyle bir şeyler buldum. Ve de yine bir ortak şekerimiz. Tabii ki bunlar masalarında duracak. Ben onlara diyeceğim ki işte alırken ilk şeyden, kapıdan alırken sizler için sürprizlerim var, hadi sınıfa gidiyoruz diyeceğim. Aldım götürdüm sınıfa. Diyeceğim ki açın bir bakın bakalım, bir inceleyin ama geri yerine koyun olur mu diyeceğim. Sonra diyeceğim ki şekerleri gördünüz mü? Onları evde yememiz gerekiyor. Burada yemeyelim, ellerimiz de batmasın, şimdi zor olur yıkaması etmesi diye. Onları böyle bir iki uyardıktan sonra paketlerini bu şekilde gene evlerine götürmelerini isteyeceğim çıkışta. Peki çocukları da hallettik. Her şey güzel gidiyor diye düşünüyorum. O inşallah öyle gider. Eğitim planında neler var? Gene hem arkadaşlarımla ortak hazırladığımız bir uyum planı vardı. Hem de kendim böyle yıllardır yaptığım şeyleri böyle derleyip toplamaya çalıştım. Ne düşündüm? İşte ilk girişte okuluma başladım şarkısı vardır. Bilirsiniz hepiniz, çoğunuz yani. Gülçin öğretmen vardır, videoları vardır çok güzel. Müzikli, şarkılı, böyle çalgılı, çengli, onları çok severim. Gülçin öğretmenin videosu yanımda. Hemen flaşı takıyorum. İlk girişte onun çalmasını istiyorum. Okuluma başladım, her gün erken kalkarım diye. Onu bir onunla içeriye girdik diyelim. Sonra bir iki şarkıyı söylemeye çalıştık, öğrenmeye çalıştık. Sonrasında tanışma oyunlarımız var tabii ki. Tanışma oyunlarını oynayalım mı dedik. İsimlerimizi öğrenmeye çalıştık. Hayali bir top varmış gibi, önceden top atardık, top varmış gibi atıyor gibi davrandık. Yakalayan adını söyledi mesela, bu bir oyun. Ya da önceden ne yapardık? İşte benim adım Ezgi derdik. Benim adım Ezgi derdik mesela. Sonra da derdik ki hadi sen de e, herkes de taklidini yapsın. Herkes benim adım Ezgi desin. Sonra hep birlikte söyledik. İsimleri bu şekilde tanışma oyunlarıyla oynadık. Sonra yine bir sakinleştik ve dedik ki virüsle ilgili neler biliyoruz acaba? Bu korona nasıl bir şey? Ne anlatabiliriz size diye düşününce gene flaşımızdan çok güzel bir hikaye var. Yaşadığım şehirde garip bir şey oldu diye. Sanırım bu yurt dışı kaynaklı bir hikaye. Bunun bir çevirisi yapılmış. Çok hoşumuza gitti. Arkadaşlar attı gene gruplardan. Çok güzel, gerçekten çok güzel anlatıyor tam çocuklara göre. Onu hemen açıyorum.
Hem görselleriyle hem okuyarak güzel bir anlatıyorum böyle. Onların duygularına birazcık inmeye çalışıyorum. Sonrasında diyorum ki siz neler biliyorsunuz? Virüsle ilgili neler duydunuz? Neler düşünüyorsunuz? Ne hissettiniz bu süreçte, evde kaldığınız süreçte diyorum. Birazcık sohbet ediyoruz. Sonra diyorum ki peki kurallardan bahsedelim mi diyorum. Önceden hazırladığım boyama sayfalarım var. Kurallarımızla ilgili bu seneki kovid on dokuzla ilgili sınıf kurallarıyla ilgili boyamalarım var. Onları bulup internetten, Pinterest'ten çıktısını muhakkak alın. Çocuklara sunun. Tabii ki gene bireysel olacak, boyaları bireysel olacak, unutmuyoruz. Ortak hiçbir şey kullanmıyoruz. Kullanıp yerine koyuyorlar, bize teslim ediyorlar. Sonra onları boyatıyorum. Sonra diyorum ki ben böyle hep bir boyatma sonrasında böyle hep bir serbest bir şey yaptırmaya çalışırım. İsterseniz diyorum serbest bir şey yapalım, serbest bir çalışma, serbest bir resim. Bu tatilde neler yaptın, neler ettin mesela ya da aklına ne geliyor çiz bakalım diyorum. Bir onlar nasıl kullanıyor, boyayı nasıl tutuyor, nasıl kullanıyor ya da içinden ne gelip çiziyor. İlk gün onu bir görmek istiyorum ben, onu bir seviyorum. Onu yaptırabilirim. Sonrasında da bunu geçen yılın sonunda da yaptırmıştım, son gününde tatil olmadan önce yani. Okulların kapanmadan önce. Covid'den dolayı gene. Virüs sence nasıl bir şey? Onu görseydin nasıl hayal ederdin? Nasıl çizmek isterdin diye. Öyle bir şey sunabilirim. Sonraki hafta belki maske tasarlatma yapabilirim diye düşünüyorum. Öyle şeyler gördüm internette de. Onların çıktılarını alırım ya da kendim çizerim, onlara veririm ve onların allayıp pullamasını, boyamasını, maske tasarlamalarını isteyebilirim. M E B'in çok güzel gerçekten hazırladığı temassız oyunlar kılavuzu var. Arkadaşlar bunu muhakkak indirmelisiniz. Orada çok güzel oyunlar var. Onları indirin. Oradan da oyunlara bakabilirsiniz. Bahçeye çıkarıp özellikle yapabileceğiniz çok güzel oyunlar var. Gene temassız oyunlar adından da anlaşılacağı gibi. Onlara da bakabilirsiniz. Oradan da oynatabilirsiniz. İlk gün fotoğrafları çekebilirsiniz. Bir pano hazırlayabilirsiniz. Tek tek çocukları alıp fotoğraflarını çekebilirsiniz. Ya da işte ben önceden çerçeve tutturuyordum böyle. Bilmiyorum bu yıl yapabilecek miyim ama yani tek tek tutturursam eğer onu çok iyi dezenfekte edip sırayla tutturmam gerekiyor. Belki öyle bir yöntem izleyebilirim. Onları tutturup sonra WhatsApp'tan ailelere yollayabilirsiniz. Çünkü ilk gün fotoğrafları gerçekten çok değerli oluyor. Tabii o telaşlı, o haralı güreli hengame içinde onu unutmazsanız, benim gibi bazı yıllarda unuturdum böyle ah ilk günü çekmedim diye. Onu böyle bir onuncu on beşinci günde çekmeye çalışıp işte ilk gün fotoğrafı diye velilere yollamaya çalışıyorsunuz sonra unutunca. O yüzden ilk günle ilgili böyle bir fotoğraf bulunsun elinizde. Hem velilerin hoşuna gidiyor hem de siz yıllar sonra ona hala bakıp mutlu olabiliyorsunuz. Sonra da şöyle kapatmayı düşünüyorum olayı. Sosyal mesafe heykeli. Bunu da galiba temassız oyunlar kitapçığında gördüm diye hatırlıyorum. Yoksa bir arkadaş mı yolladı tam emin değilim. Orada da bir heykel oluşturalım diyeceksiniz. Hadi sosyal mesafeye uygun herkes bir hareket yapsın. Son olarak da öyle bir kare fotoğraflayabilirsiniz. Hem böyle bu yılları anımsatan, anımsamak ister miyiz? O da ayrı bir durum ama çok güzel bir anı olabilir elinizde.
Sonra yine tek tek mesafe, sosyal mesafe uygun bir şekilde, tabii en son gene bir elleri dezenfekte ettik. Ara ara ediyoruz, ara ara kolonyalarımızı hadi dökelim diyoruz. Her işimiz bittikten sonra ya da çocuklar her tuvalete gittikten sonra gene mesafeli bir şekilde tek tek olmak üzere velilere teslim ediyoruz. Öğretmen olarak sen ne yaptın Ezgi Hoca, kendin için yaptığın bir şey var mı derseniz var. Hemen gösteriyorum. İki adet uzun ve uzun kollu önlük aldık arkadaşlarımızla. Çünkü bu sene önlük kullanmak istiyoruz. İki tane, çünkü birini hep yıkayıp havalandırıp diğerini diğer gün kullanabilmek adına iki tane aldık. Onun dışında maskeyi takacağız. Üstüne siperliğimizi muhakkak takacağız. Bu zaten idareden de bize söylenen bir durum. Her öğretmen siperlikli olacak dendi. Biz de bu şekilde bunlara uyacağız zaten. Dezenfektanım, kolonyam zaten yani masamın üstü minimum bu tür alet edevatlarla dolu olacak. Bu kesin yani. Bunların da zaten sınıfın, işte masaların, sıraların, oturma düzenini, kendi masamın fotoğrafını çekmek istiyorum. Belki de video çekebilirsem gene nasıl geçtiğine dair bir videoyla da bunları size gene aktarabilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Aldığımız önlemler bu şekildeydi. Uyum haftasını böyle atlatmak istiyoruz. Ay, umarım sağlıkla böyle hiç kimse hiçbir zarar gelmeden iyi bir yılı başlar, başlatır ve bitiririz. Tek temennimiz bu. Başka hiçbir şey istemiyoruz bu yıl. Sağlık her şeyden gerçekten önemliymiş. Bunu bu yıl çok iyi hepimiz anladık. O yüzden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Umarım beğenir ve beni yorum yağmuruna tutarsınız. Sonra da kanalıma abone olursunuz. Ezgi Öğretmen'in Sınıfı Instagram hesabında unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Gene görüşmek üzere. Sağlıklı günlerde. Hoşça kalın.